Hello hello. Ne yapıyorsunuz millet? Bir pazar akşamı mumlarımı yaktım. Şarabımı doldurdum, duştan çıktım, son derece chill bir night. Ve dedim ki neden bir podcast çekmiyorum? Çünkü son zamanlarda kafamda çok şey yok aslında. Sadece ve sadece mizah var abi. Hadisenin bütün tweetlerine, Hadiseyle dalga geçilen tüm capslere falan çok gülüyorum ya. Hemen bir tarihe not düşmek için hatırlatalım. Kesinlikle olayla dalga geçmiyorum ama bunun mizahına gülüyorum. Yılbaşı akşamı O Ses Türkiye'de Hadise narin olaylarına dikkat çekmek için bir konuşma yaptı ve dedi ki böyle konulara dedi hiç toleransımız yok, sıfır tolerans dedi, tamam mı? Sonra da çok duygusal, çok akustik bir şekilde şarkısını okudu. Sıfır tolerans. Hadi git buradan. Yüreğim soğudu. Yakamam bir daha. Kısasa kısas aşk alır verdiğini. Ay devam nasıldı? Acısı kalır son sözü söyleyenin şeklinde. Ve böyle tabii ki uzatmalar, sesler, böyle akustik gitarlar falan. E bütün Türkiye'de kadını tabii lince tutmuşlar. Sen nasıl böyle bir olayı buna bağladın falan diye. Şimdi de şey mizaha dönüyor işte. İşte amcamı kaybettik arkadaşlar. İşte başımız sağ olsun. Dün tek tek paylaşıyorlar anısına. <laughs> İşte sevgilimden ayrıldım. İşte mesajımı almıştır o paylaşıyorlar. Bütün Hadisenin şarkıları ya işte çok üzüldüm. İşte bu kaybınız için çok üzüldüm diyor. Deli olan paylaşıyorlar falan. Komik işte. Ben de Hadise'yi severim bu arada. Hani çok böyle ayrı bir düşmanlığım yok yani. Linç etmiyorum aslında. Çünkü şeyini anlıyorum. Hani iyi bir şey yapmak istedi. Hani keşke ikisini birbirine bağlamasaydı ama yapamadı yani. Buna da bir şey demiyorum. Biz maalesef böyle doğru etki tepki şeylerini seçemiyoruz bazen. Hani nasıl tepki vereceğimizi bilmiyoruz. Bazen bir şey yapmak istiyoruz. Hani bu olaya dair görüşüm belli olsun falan. Hani çok üstüne düşünmeden hızlıca bir şey yapıyoruz ya. O böyle çok anlamsız yerlere gidiyor. Bence kadın da bunu yaşadı. Ve böyle ekran önünde böyle önemli bir, hani herkesin o programı izlediği belli bir gece, yılbaşı gecesi rezil oldu az buçuk. Ben aklıma şey geliyor işte. Ben de üniversitede gezi zamanlarında falan tabii ki böyle meydana falan gittik geldik bilmem ne ama bizim için hani hatırlıyorum uzun da sürmüştü yani o süreç. E, dolayısıyla şöyle olmuştu. Hani iki gün gidip e, sokaklardaysak hani aradan bir hafta sonra sınavlara giriyoruz hani abi ve hala bu olaylar gündem. Ben de aşırı e, tepkimi göstermek isteyen deli yürek bir genç olduğum için çantamda cezvem ve kaşığımla geziyordum arkadaşlar. <laughs> Yani, yani bunun kime nasıl bir faydası var? Bir anda bence bir anda cezve çalmaya başlıyordum, tamam mı? Tok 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 tok. Bazen beni duyan birkaç deli oluyorsa evinde onlar da böyle tok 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 çalıyordu. Peki bu kime tam olarak nasıl bir fayda oldu gezi zamanında? Hani ne oldu tam olarak abi yani? Bu cezveyi çalmam hani belki tek başıma tek başıma bir iki hafta böyle gezmişimdir cezveyle. Nasıl bir protesto şekli bu? Tek başımayım abi de. Hani böyle toplanırsın, bir yere yürürsün, dikkat çekmek için tencere, tava, yani onun çıkış noktası biraz öyle bir şeydi ama ben bunu doğru yorumlayamadım herhalde yani o kafamla. Ve böyle şey yapmak istiyorum. İçimde bir his var, bir enerji var kesinlikle ama sürekli sonuçta meydana da gidemiyorum. Hani iki üç gün gitmişsin bilmem ne, bambaşka yerlere dönmüş falan. Ama bir yandan da bir şey yapmak istiyorsun. E ne yap-, ne yapıyorsun? E, ben bunu seçmişim hani. Halbuki daha başka şeyler de yapılabilirdi. Daha küçük alanlarda insanlar hala toplanıyordu. Oturma eylemi yapanlar vardı. İşte, e, hukuksal anlamında hadi arkadaşlar şuraya dilekçe veriyoruz. Bir sürü küçük küçük değişik tepki veren gruplar oldu o dönem mesela, hatırlıyorum üniversitede. Ben hiçbirini tercih etmedim. Yani ben sadece çantamda tencere tavayla gezmeyi tercih ettim. Cezvemi çalmayı tercih ettim. <laughs> Bu da ben. Beni de tanıyın. Benzer şekilde şey vardı. Benim eski evimde bir komşum vardı, tamam mı? Böyle politik bir gündem olduğunda, resmi bayramlarda ya da gerçekten hani Atatürk'le ilgili bir konu olduğunda falan şey yapardı direkt. Hoparlörü dayardı camına, bütün sokağa sarı saçlım mavi gözlüm dinletirdi. Yani biraz benim hoşuma giderdi bu. Çünkü az önceki örnekten anlayabileceğiniz şekilde bu tam olarak benim verebileceğim bir tepki biçimi. Türk insanı bazen neye nasıl tepki vereceğini ya, ya da nasıl efektif olacağını bilemiyor. Bunların aslında hiçbir faydası yok hayata karşı. Savunduğumuz görüşe karşı da yani kesinlikle faydasız garip eylemler. Ama komik. Yani bunları anlatınca gülüyorsun. Hadisenin olayı da böyle işte, gülüyoruz ona. Benim cezveme de gülüyoruz. Bu sarı saçlı mavi gözlüm çalan dayıya da gülüyorum yani ben duyunca. Gülüyordum yani eski evdeyken. Olayları böyle çok daha minimize edersek şeyi falan düşünebilirsiniz. Ee, politik olmasına gerek yok illa. Biz zaten kendi hayatımızda, ne bileyim aile hayatımızda falan da bilmiyoruz neye ne tepki vereceğimizi. Bizim yapmak istediğimizle söylediğimiz, yaptığımız bir türlü bir olmuyor. Mesela işte annemi anlatayım. Diyelim annem beni takdir etmek istiyor. Güzel bir şey var.
Ya şu da bir tercih biliyorsunuz ki. Aferin kızım, gurur duyduk, mutlu olduk, takdir ediyoruz seni. Herhangi birini seç kullan. Hepsini aynı anda da kullanmak zorunda değilsin. Tamam, bu combo oluyor. Türk insanı için zor. Ama şunlardan biri olabilir. Onun yerine mesela çok istediğim bir şey olduysa iyi hadi çok uğraştın der mesela. <laughs> Ya da bir anda e şimdi sonra ne olacak? Sonra da böyle şeyler olacak değil mi der. Bir anda sen o anı yaşayamazsın yani, ilerisini düşünürsün. Mesela terfi aldın. Maaşın ne kadar olacak? Sen o sırada böyle hani oh, sakin bir dakika. Paranın ötesinde bir başarım vardı şu anda ama okey. Hani bunları hiç önceden, önceden konuşmayız biz. Ya da mesela babam abi aslında sana yardım etmek istiyordur. Hani iyi bir şey der, yani sana maddi destek olmak istiyordur, tamam mı? Ama şunu demez hiçbir zaman. Kızım sana işte şöyle bir kıyak yapayım, böyle bir şey yapayım. Der ki ne kadar borcun var? Borcum yok derim. Emin misin der. Babam bir kere ekstremi görmeye çalışmıştı. Ekstrene bakayım bir demişti. yirmi dokuz yaşındaydım bu olay yaşandığında. Şu anda otuz yaşındayım. Yani onu böyle çok derinden anlayıp aslında iyi bir şey yapmaya çalıştığını anlıyorum ben de büyüdüğüm ve olgunlaştığım için ama daha da geriye gittiğinde sen de toysun mesela. Bazı şeyleri anlayamayabiliyorsun. <laughs> Mesela babam gerçekten ekstrene bakayım dediğimde şok yaşamıştım ya böyle. Çünkü çalışıyordum falan. Aslında hani borcun varsa ödemek istiyorum diyor bana. Ama işte doğru bir şeyde değiliz. Bağlamda doğru cümleleri kurmuyoruz yani. Ya ne bileyim, komşu falan anlattım ya az önce. Şeyler geliyor hep aklıma. Ee, mesela komşunun televizyonu çok sesli. Tamam mı? Gidip kapısını çalmazsın, şikayet etmezsin de. Bu, bunu ben de yaptım yani, kızmıyorum o yüzden. Kendi televizyonunun sesini daha yüksek açarsın. Yani tepki. <laughs> Yani işte ne bileyim. Ya bizim bu inada inat, kısasa kısas, böyle bazı şeyleri iki kere üç kere düşünemediğimiz için yanlış tepkiler vermemiz bence bayağı bizim millete has bir şey. Bilmiyorum başka milletlerde de böyle saçma şeyler oluyor mu? Amerikalılar ya da Japonlar herhalde doğrudan konuşuyorlardır diye hayal ediyorum ya. Yani biz biraz daha örtülü iletişimi e, seven bir ülkeyiz. Örtülü iletişim de bize şey getiriyor işte. Doğrudan iletişim kurmak istediğimiz zamanlarda üstüne düşünmeyip böyle laps diye bir şeyleri söylemek. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum.
Hadise de kesinlikle yani etrafından dolaştı olayın. Sen de ki kötü bir şey yaşandı. İşte tepkini göster orada. Orada kes, şarkınla birleştirme. Yok illa e, benim de böyle bir şarkım var, onu buradan bağlayayım. Örtülü iletişim bizi dolaylı iletişime sürüklüyor işte arkadaşlar. Doğrudan ne neye hizmet ediyor biz düşünemiyoruz yani. Eminim bulduğunda da demiştir ki bu çok iyi bir fikir. Harika bir fikir demiştir. Ay, bugünlük bu kadar. Kapatırken şunu demek istiyorum arkadaşlar. Tüm yanlış tepki verdiğimiz anların ruhuna
Ya nazara geliyor ya mezara gidiyor. Gerçek şu ki aşkın ömrü var. Savaşmakla eğer.
hoşça kalın. <laughs>